Hayırlı günler, hayırlı işler. ERDEK Gözde Emlak siz değerli müşteriler için Erdek'in en güzel yerlerinde en güzel parselleri bulup sizlere sunmaya devam ediyor. Bugün sizler için Erdek'in Halitpaşa Mahallesi'ndeyiz. Erdek'imizin Halitpaşa Mahallesi Ocaklar'la Erdek'in arasında kalan bir mahallemiz. Kamplar dediğimiz, halk plajı dediğimiz halk plajın üst kısmı olan bölgedeyiz. Burası Erdek'le Ocaklar'ın tam arasında kalan zeytin bahçelerinden oluşuyor. Ama asfalt yola çok yakınız. Asfalt yola 150 metre bir uzaklığımız var. Çok güzel bir parselin içerisindeyiz. 2,5 dönüm bir parsel burası. Parselimiz düz zemin, dümdüz zemin. Hiçbir şekilde öyle tepe, bayır, çarık marık falan filan hiçbir şey yok. Ağaçlarımız da gayet iyi, gayet bakımlı ağaçlar. Etrafında da yapılanmalar çok fazla bulunmakta. Bir sürü yapılanma var. Dediğim gibi ağaçlarımız çok güzel, çok bakımlı, çok verimli ağaçlar. Bunlar Rum ağaçları, eski Rum ağaçları. Köklerinden de görüyorsunuz. Asırlık çınar ağaçları gibi bunlar. Asırlık zeytin ağaçlarımız bizim bunlar. Aşırı verimli. Yani bir zeytin ağacından 1,5 kasa, 2 kasa rahat rahat zeytin alabiliyorsunuz maksul yaptığı zaman. Şu an tanıttığımız bahçemiz dediğimiz gibi 2,5 dönüm bir bahçe. Çok güzel bir bahçe, çok kaliteli bir yerde ve geleceği çok değerli olan bir yer burası. Halit Paşa'nın üst sınırları burası. Halit Paşa'nın en güzel kısımları. Bakın görüyorsunuz, bahçenin içerisinde dümdüz yürüyebiliyoruz. Ayrıca de bahçenin içine kadar araçla gelebiliyorsunuz. Yolu var. Baktığınız zaman, TK'dan baktığınız zaman diyeceksiniz ki ya bahçenin yolu yok. Ama şurada bir ev var, yapılanma var yani. O yapılanmanın sahibi buraya kadar yolu açtırmış ve satın almış. Dediğim gibi buraya kadar yol var. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Baktığınız zaman belki TK'dan göremeyeceksiniz ama dediğim gibi şuradaki evin sahibi zaten görünüyor. Bakın araçla biz buraya kadar geldik. Bizim kendi aracımızla biz buraya kadar geldik. Şurada şu mavi brandalı çitli yerin arka tarafında ev var. O evin sahibi buraya kadar yolu açmış, açtırmış, satın almışlar bu yolu. Ve bu yol şu an aktif kullanılıyor. Dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle kapanmayacak bir yol. Şu an buraya kadar bahçenin sınırı bitiyor. Burada bahçenin sınırı bitiyor. İki tel örgünün arasında kalıyor. Bakın buradan da tel örgü çevrilmiş vaziyette. Buradan da tel örgü çevrilmiş vaziyette.
Tekrardan dediğim gibi araçla ta bahçenin içerisine kadar girebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan yolda aktif kullanılan bir yol. Buranın sahibi bu yolu satın almış. Bakın görün, şurada ev var. Bu evin sahibi bu yolu satın almış. Evin önünde kadar bitiyor. Evin önünde bitiyor yol ama tekrardan söylüyorum yani oradan burasını da zaten burada 3 parsel var yan yana. O 3 parselin başı da şurası. Oraya kadar yol geliyor. Oradan da burasını 3 bahçenin sahibi kendilerine yol bırakmışlar. Dediğimiz gibi 2,5 dönüm çok güzel, çok kaliteli bir bahçe. Dümdüz top sahası gibi bir bahçe. Çok rahat edebileceğiniz bir bahçe. Elektrik sıkıntısı olmayan bir yer. Su sıkıntısı hiçbir zaman olmayacak bir yer. İstediğiniz yerde yani 5 metrede, 6 metrede buradan artezyenle su alabilirsiniz. Ayrıyetten de elektrik hattı ta bu evin dibinde elektrik direği var. Oradan da elektrik alabilirsiniz bahçenize. Yapı dediğiniz zaman yapı yapabiliyorsunuz. İçerisine yapı yapabiliyorsunuz ama öyle ağım şağım bir yapı yapamıyorsunuz. Bakın tekrar tekrar söylüyorum bunu.